Allah Allah. Nerede bu?
Ne arıyorsun anne?
Sabahtan beri gözlüklerimi arıyorum kızım.
Aa, tövbe, benim de masa örtüsü kayıp ya.
Malzemelerde de eksik var. Ne oluyor ya?
Ana Mehmet, bu ne hal?
Mehmet değil, Kaptan Memo.
Kaptan Memo?
Dün sinema izlediydik ya, onun devamını çekiyoruz. Bu filmde Kaptan Memo Samanyolu'nda kayboluyor.
İyi iyi. Ama bak sen geç kalmayın ha, Esad'dan kaybolursunuz sonra.
Samanlıkta mı kaybolmuş?
İlkler unutulmaz, biliyoruz. Çocukların hayal dünyasına sinemayla ilham veriyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Sinemaya Gitmeyen Çocuk Kalmasın projesini destekliyor, çocuklarımızı sanatla buluşturuyoruz. Çünkü biz aydınlık bir gelecek için çalışan Denizbank'ız. Atamızın emaneti çocukların yüzü gülsün diye varız.